Ey manevi güneş, can ver de eski cihana yenilik göster. Ben bunun sözümün başında söyledim, Allah Celle Celaluhu dedim. Çünkü benim nazarımda o manevi güneş Allah'tır Celle Celaluhu. Hazreti Pir Allah alem onu kastetti. Ve o kimse can ver de eski cihana yenilik göster deyince ona yeni bir can ver. Eski candan bıktık usandık. Ey güzeller güzeli, sen canımızı o ilk günkü gibi güzelleştir. Hani yarattıydın ya bizi. Yarattığın zaman kendi ruhundan üflediydin. En temiz halimizdi bizim. Kendi ruhundan üflediğinde. En temiz halimizdi. Hiçbir şeye bulanmamıştık. Hiçbir şeye karışmamıştık. Hiçbir şey bizim üzerimizde ağırlık yoktu. Sen kendi ruhundan bize bir ruh üfledin ya. Ve sonra bizi sürdün, gönderdin ya. Biz o günden beri her şeylere bulandık. Toza, toprağa, çamura bulandık. Kire, pise, pasa bulandık. Biz her türlü yanlışlıklığa, her türlü eksiklikliğe bulandık. Nefsimiz neyi emrettiyse onu yaptık. Hala da yapıyoruz. Ama ümit ediyoruz. Sen her an bize yeni bir can üflersin. Bizi yeniden tertemiz edersin. Bunu beklemekteyiz biz. Hani baharı bekleyen kumrular gibi yeniden bizi temizleyip kendi katına almanı bekleriz. Tozumuzun, toprağımızın, kirimizin, balçığımızın bakmadan senin indinde bizim kirimiz ne olur ki? Senin indinde bizim tozumuz ne olur ki? Senin indinde bizim yanlışlığımız, eksikliğimiz ne olur ki? Biz sana iman ettik. Senin varlığına, birliğine, sıfatlarının tecelliyatına iman ettik. Biz bu iman üzerinde durup seni hasbelkader eksik zikretmeye devam ediyoruz. Sen bize yeniden can ver.
Bizi yeniden ihya eyle. Gönüllerimizi tenvir eyle. Gönüllerimize tecelli eyle. Bizleri ilahi aşkınla aşklananlardan eyle. Bizleri ilahi aşkınla süslediklerinden eyle. Bizlerin dillerini zikrullah ile ıslak olanlardan eyle. Bizlerin öyle gönüllerini tertemiz eyle ki sen oraya misafir ol ya Rabbi. Ve sıfatsal tecelliyatlarını mazhar eyle. Esma-i cilvelerini orada bizleri göster. İlmi ilahini bizim gönlümüze akıttığın gönüllerinden eyle. Bizim gönlümüzü öyle eyle ki biz seninle orada konuşalım, biz seninle dertleşelim, biz seninle halleşelim. Ya sen söyle biz dinleyelim ya da biz yarım yamalak sözlerimizle anlatalım. Senin önünde bizim anlatmamız Musa'nın asasını anlatmak gibi olur. Ama sen söyle biz dinleyelim. Sen anlat biz idrak edelim. Sen tecelli eyle biz onunla süslenelim. Ecmaîn.